Merhaba değerli Tarım Sepeti takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki günlerden salı. Bugün Türkiye genelindeki buğday fiyatlarına bir göz gezdireceğiz. Fiyatlarımız nasıl? Nerelerde, kaç paraya satılmış? Kanalımıza ilgi gün geçtikçe artıyor. Videolarımızın izlenme sayıları iyi seviyelere çıkmaya başladı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlk olarak Gaziantep Ticaret Borsası ile başlayalım. Birinci grup sert buğdayımız ton fiyatı yedi bin dokuz yüz liralardan, ikinci grubumuz yedi bin yedi yüz, üçüncü grup sert buğdayımız yedi bin beş yüz lira ton fiyattan alıcı buldu. Bu söylediğim fiyatlar maksimum fiyatlar. Ekmeklik birinci grup buğdayımızın yedi bin üç yüz, ikinci grubumuzun yedi bin elli, üçüncü grubumuzun altı bin seksen lira ton fiyatından alıcı bulduğunu görüyoruz. Yemlik buğdayımız altı bin beş yüz elli lira ton fiyatı, çakır arpamız altı bin üç yüz, beyaz arpamız altı bin iki yüz, kırmızı kabuklu mercimek fiyatımız on üç bin sekiz yüz lira ton fiyattan alıcı bulmuş. Birinci grup mısırımız altı bin yüz, ikinci grup mısırımız beş bin dokuz yüz elli liradan alıcı bulmuş. Şanlıurfa Ticaret Borsası'na bakalım. Şanlıurfa Ticaret Borsamızda elli bir ve kırk bir otuz bir renk pamuklarımız elli üç, elli dört, elli beş liralardan satılmış. Mısırımızın maksimum fiyatı beş bin sekiz yüz, makarnalık buğdayımız yedi bin yedi yüz elli liralardan gitmiş. Kırmızı kabuklu mercimek fiyatımız on üç bin lira ton fiyatı, ekmeklik buğdayımız yedi bin beş yüz lira ton fiyatı, arpamız altı bin dört yüz lira ton fiyatından alıcı bulmuş. Konya Ticaret Borsası'na baktığımızda Konya Ticaret Borsası arpa altı bin üç yüz altmış bir liradan, sert buğdayımız yedi bin dokuz yüz altmış sekiz liradan, çavdarımız altı bin yüz bir liradan alıcı bulmuş. Diğer beyaz buğdayımız yedi bin dört yüz altmış dört, kırmızı buğdayımız yedi bin iki yüz elli, kırmızı sert buğdayımız yedi bin dokuz yüz doksan lira, makarnalık buğdayımız yedi bin altı yüz elli, mercimek fiyatımız on dört bin iki yüz doksan lira ton fiyatından alıcı bulmuş. Mısırımız altı bin yirmi beş lira ton fiyatı, Tırtıkale altı bin üç yüz iki lira ton fiyatından alıcı bulmuş. Polatlı Ticaret Borsası'na baktığımızda Polatlı Ticaret Borsası'nın işlem hacmi bayağı iyi. Şöyle ekranı biraz yukarı kaydırdığımızda makarnalık buğdayımızın altı bin beş yüz doksan lira maksimum fiyatı, kırmızı sert buğdayımızın sekiz bin beş yüz lira ton fiyatından, ikinci derece kırmızı sert buğdayımız sekiz bin dört yüz elli beş lira ton fiyattan alıcı bulmuş. Kırmızı sert buğdayımız yedi bin yedi yüz beş lira, düşük vasıflı ekmeklik buğdayımız sekiz bin iki yüz yirmi lira ton fiyattan alıcı bulmuş.
Beyaz ekmeklik buğdayımız yedi lira. Sert buğdayımız birinci derecede yedi bin beş yüz kırk beş liradan alıcı bulmuş. Standart dışı buğdayımız sekiz bin üç yüz doksan beş lira ton fiyatından alıcı bulmuş. Kırmızı buğday birinci derece yedi bin yedi yüz yirmi lira, ikinci derecesi altı bin dokuz yüz doksan lira, üçüncü derece kırmızı buğdayımız altı bin dokuz yüz yetmiş liradan alıcı bulmuş. Beyaz arpamız altı bin üç yüz elli, standart dışı arpamız altı bin üç yüz elli beş liradan alıcı bulmuş. Çavdar fiyatımız beş bin beş yüz altmış lira ton fiyatı. Yulafımız altı liralara alıcı bulmuş. Standart dışı yulafımız beş bin yedi yüz seksen beş liraya alıcı bulmuş. Polatlı Ticaret Borsamızda şöyle baktığımda sekiz liraların üzerine buğday kendini atmaya başladı. sekiz buçuk, sekiz kırk beş, sekiz otuz dokuz, sekiz yirmi iki. Toprak Mahsulleri Ofisi'nde alım fiyatlarının üstüne çıkmış durumda şu anda. Darısı diğer borsalarımızın başına değeceğiz. Bugün biraz fazla borsa incelemesi yapacağız. Sırada Uzunköprü borsamız var. Uzunköprü borsamızı hızlı geçiyorum. Bakıyoruz fiyatlarımıza. altı bin altı yüzden başlıyor. altı bin yedi yüz, altı bin sekiz yüz, altı bin altı yüzün altı yok gibi duruyor. Evet, genel olarak altı bin altı yüz ile yedi bin arası ortalama fiyatımız altı bin yedi yüz seksen yedi lira ton fiyattan Uzunköprü'de işlem görmüş. Buğdayımız iki yüz on ton buğday satılmış. Kanolaya baktığımızda Uzunköprü'de on bir ve on buçuk. Kanola Uzunköprü'de neyse düşük gidiyor. Neden düşük gidiyor bilmiyorum. Tüccarlarımız burada fiyat kırma yarışında mıdır artık nedir bilmiyorum ama. Şimdi Tırtıkale'ye baktığımızda altı bin üç yüz kırk, altı bin iki yüz doksan, altı bin iki yüz otuz altı lira ton fiyatlardan alıcı bulmuş. Uzunköprü Ticaret Borsamız böyle. Sırada Edirne Ticaret Borsamıza bakalım. yüz altmış sekiz ton buğday satılmış. yedi bin yüz yirmi altı liradan altı bin beş yüz lira aralığında işlem gerçekleşmiş. Hızlıca geçelim. Arpa fiyatımız beş bin sekiz yüz altmış lira. Tek işlem yapılmış. Kanola fiyatına baktığımızda on bir lirayla on iki lira altmış yedi kuruş arasında on beş adet işlem yapılmış. Bayağı işlem yapılmış kanola. yüz on altı ton kanola işlemi yapılmış.
Türkiye Ürün İhtisas Borsası'na baktığımızda şöyle ekmeklik buğdayımızın Türkiye genelindeki fiyatı yedi liralara neredeyse geldi. altı doksan sekiz. Hani Türkiye ortalaması şu anda artış, yukarı yönlü bir artış sergiliyor. Sezonumuz bitmek üzere. Son kıyıda köşede kalan ufak tefek tarlalar biçiliyor. Hani bu hafta içinde Türkiye'de buğday sezonu bitmiş olur. Fiyatlarımız da aşağı yukarı otuz kuruş elli kuruş yukarı oynar diye tahmin ediyorum. Sadece tahmin. Hani birkaç ay sonra fiyatlarda bir kıpırdama olabilir. Yorumlar geliyor o şekilde. Hani birkaç ay biraz oynayabilir de çok yukarı bir yönlü hareket beklemiyorum. Dolarda tabii bir hareketlilik olmazsa. Doların hareketi ülkemizi çok etkiliyor. Dolardaki hareketlilik her şeye otomatik olarak çok çabuk yansıyor. Mısırımız beş lira yetmiş iki kuruş. Makarnalık buğdayımız yedi lira kırk kuruş Türkiye ortalaması. Arpamız beş lira, beş lira doksan altı kuruştan gidiyor. Şöyle endekslerimiz aşağı yukarı yatay seyirde. Çok az aşağı çok az yukarı şekilde devam ediyor. Eskişehir Ticaret Borsası'na baktığımızda altı lira altmış, altı lira elli sekiz kuruşla yedi lira kırk bir kuruş arasında sert buğdayımızın fiyatını görüyoruz. Diğer buğdayımız da yedi lira on beş kuruş demeyeyim. Şurada rekor bir fiyat görüyoruz. dokuz bin yüz lira. Evet, bu gerçekten bugünkü kapak resmi olacak bir şey. Buğday Eskişehir'de dokuz bin yüz liraya gitmiş. Ne kadar? doksan bir ton. Evet. Şurasını özellikle belirtelim. dokuz lirayla dokuz bin yüz lira arasında diğer kırmızı buğday birinci derece. Ben bunu fark etmemiştim. Şimdi fark ettim. dokuz bin yüz lirayla altı bin dört yüz lira arasında değişmiş ton fiyatımız. Beyaz arpamız da sekiz buçuk liralara görmüş Eskişehir'de birinci derecede beyaz arpamız. Evet, Eskişehir'de fiyatlar şu anda yükselmiş. Tırtıkale altı altı otuz civarında. Kanolamız on iki lira. Biraz aşağı inelim. Patates altı yirmi yedi buçuk. Küçük patates bin iki yüz elli. Kuru soğan dört bin beş yüzlerde. Kuru soğan kavurmalık yetmiş beş kuruşlarda. Şimdi gelelim diğer borsalarımıza. Akşehir Ticaret Borsası'na baktığımızda bugün yapılan işlemlerde yedi bin altı yüz elli liralarda birinci derecede buğdayımızın satıldığını görüyoruz.
Diğer kırmızı birinci derece buğdayımız yedi bin lira ton fiyatı. Çavdarımız beş bin beş yüz. Yulafımız beş bin iki yüz elli liradan satılmış. Alaca Ticaret Borsası'na baktığımızda bugün iki işlem var. Yani iki işlem değil, iki grup işlem yapılmış. Bunlarda da otuz beş ve elli üç adet işlem gerçekleşmiş. Yemlik arpamız beş bin dokuz yüz. Üçüncü derecede buğdayımız da yedi bin on beş liralara kadar alıcı bulmuş. Diğer borsamız Bandırma Ticaret Borsası'na bakıyoruz. Arpa işlemi altı bin iki yüz on lira. İkinci derecede sert buğdayımız yedi bin dört yüz yirmi beş lira. Birinci derecede kırmızı sert Anadolu buğdayımız yedi bin iki yüz seksen lira ton fiyatından alıcı bulmuş. Kırmızı sert ikinci derece, derece buğdayımız yedi bin dört yüz yirmi beş lira. Diğer buğdayımız birinci derecede yedi bin dört yüz. Bakıyoruz bugün başka. Beyaz ye-, yemlik beyaz buğdayımız altı bin beş yüz otuz. Yemlik kırmızı buğdayımız yedi bin üç yüz yetmiş beş lira ton fiyattan alıcı bulmuş. Bandırma Ticaret Borsası'ndan Edremit Ticaret Borsası'na geçiyoruz. Zeytinyağımız elli altı bin beş yüz lira ton fiyatı. Kilosu elli altı lira elli kuruş. Başka Edremit'te işlem olmamış. Ilgın Ticaret Borsası'na geçtiğimizde bugün arpamız altı bin beş kuruş ton fiyatı. Beyaz sert ikinci derecede buğdayımız yedi bin beş yüz dokuz lira ton fiyatı. Yumuşak buğday, beyaz buğdayımız yedi bin on bir lira ton fiyatı. Yarı sert kırmızı buğdayımız birinci derecede yedi bin liralardan alıcı bulmuş. Çavdarımız beş bin yedi yüz elli bir. Yulafımız altı bin yüz yirmi iki liradan alıcı bulmuş. Karaman Ticaret Borsası'na baktığımızda yemlik arpamız altı bin lira. Beyaz sert ikinci derecede buğdayımız altı bin dokuz yüz liralarda. Durum ekstra Anadolu buğdayımız yedi bin altı yüz lira. Üçüncü derecede yarı sert beyaz ekmeklik buğdayımız yedi bin dört yüz yirmi beş lira ton fiyatından alıcı bulmuş. Bugünkü işlemler Karaman Ticaret Borsası'nda da bu kadar. Karapınar Konya Ticaret Borsası'na baktığımızda bugün beyaz arpa altı bin iki yüz, birinci derecede beyaz Anadolu buğdayımız yedi bin beş yüz, Durum ekstra Anadolu buğdayımız yedi bin dokuz yüz.
Kırmızı sert birinci derece buğdayımız yedi bin altı yüz seksen. Şuradan bakıyoruz. Beyaz yumuşak ekmeklik birinci derece buğdayımız altı bin beş yüz doksan liradan alıcı bulmuş. Yulafımız beş bin üç yüz on beş lira. Karapınar Konya Ticaret Borsası'nda. Sungurlu Ticaret Borsası'na baktığımızda yemlik arpamız beş bin sekiz yüz seksen birinci derecede kırmızı sert buğdayımız yedi bin beş yüz lira. İkinci derecede kırmızı sert buğdayımız altı bin sekiz yüz liralardan. Diğer kırmızı buğdayımız yedi bin liralardan alıcı bulmuş. Şöyle bakıyorum. Yemlik kırmızı buğdayımız altı bin iki yüz seksen beş liradan işlem görmüş. Borsamızdaki fiyatlar bu şekilde. Bir de birkaç gündür unuttuğum dolar fiyatını yazmayı, söylemeyi unutuyorum. Bir izleyicimizin özellikle belirttiği durumdu bu. Dolarımız da on yedi lira seksen yedi kuruş. Bugün itibariyle, bu videonun çekildiği itibariyle. Evet, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olarak, beğenerek, sevdiklerinize göndererek bize destek olabilirsiniz. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.